Merhaba arkadaşlar, benim adım Furkan ve bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Neydi bunun adı? Bouncy Basketboll oynuyoruz arkadaşlar ve ikinci bölümdeyiz. Birinci bölümü güzel izlendi. Arkadaşlar oyunda biraz geliştim. Şimdi geliştim diyeceğim, yenileceğim ya. Ulan ben bir kere ağzımı açtım. Dur. Dışarı çık, dışarı çık. Arkadaşlar yani artık birkaç kere yendim adamları. Karşımdakileri. Hani ulan ulan lan. Hayır, no no no. Abi ya. Topu tutsam var ya aslında atabilirim. Hayır. Oğlum bak manyak başlık koyacağım bir de. Hoppa. 3 point. Evet, gördüğünüz gibi yani birazcık daha bu oyunun taktiğini çözdüm. Ama hala professional değilim. O neydi ya abi? Abi o ne ya öyle? Ulan herif dibime girip elimden alıyor. Gerçi hayatımda hiç basketbol kursuna gitmedim veya oynamadım ama. Her işte 2-3 kere oynamışımdır. Ama yani o kadar da değil yani. O kadar oynamadım ama 4-3 yeniliyorum ya. Hoppa. Ulan! Ulan ya. Ulan. Üf, nereye alıyorum ya? Nereye oynuyorum? Allah video başladım ya sırf o yüzden. Video dışında 2-3 tane bunları yenerim ben kesin. Lan sakin. Hop böyle kaparlar. Aa böyle de kaptırırlar. Lan lan. Ulan adam mısınız lan? O adamsınız. Büyüksün abi, büyük. Abi Yulos gene yenilgi. Gene yenilgi. Ulan yuh be, yavaş gel. Oğlum 3 puanlık attım, gaza geldim, sonra hiç atamadım be. Ha bitti. Cici. Oğlum rematch lan. Gel intikamımı alacağım lan sizden. Hoppa at ev. Ah, atamadım lan. Tam girecekken herif tuttu. Ulan ya. Uç. <laughs> Hop. Böyle iş mi olur ya? Yeah, ezik ya. Hop. Hu ho.
Bu arada arkadaşlar bu bölüm izlenmezse Bouncy Basketbol'u bitireceğim. Onu da söyleyeyim. Yani, o yendim. O 7 7 7 7 2. Ulan. Ya abicim. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hop. At şunu. At lan bir daha. Ya yuh lan. Oğlum adam değilsin lan sen. Tam giriyordu tuttu ya. Oç. De. <laughs> Ulan gel. <gasps> Yiyordum lan, kendi kaleme atıyordum. Oğlum adam değilsiniz ya. Harbi adam değilsin. Bir de şimdi döndürür kesin bunlar oyunu. Ulan 2 puanlık yerde 3 puan saydı heriflere ya. Ulan. Ulan ya. Abi. Ne sinir bozucu bir oyun lan bu. Hadi ya. At. Basket. No basket. Ulan. O abicim herifler dibimde lan. Oh kafayla çıkardım. <laughs> Oğlum kafayla çıkardım ya. Ne burada? <laughs> Oh my god. Abi çüş ya. Ulan çüş ya. Cidden çüş ya. Abi çüş ya. Ulan orada atmayacaktım. Berabere bitecekti maç. Ulan siz kimsiniz lan? Sen kimsin oğlum? Havan kime lan? Ha sen kimsin lan? Ha, sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Abi büyüksün. Herifler bir koydu 6-0 oldu. <laughs> Ulan ya o nasıl girmiyor? Herifler atsa var ya girer ha. Bence ben bu oyunun ayarlarıyla biraz elledim ben bu ayarları. Ayarları değiştireceğim. Hard yaptım bence ben bunları. Yoksa bunlar normal ya. Oha be. Ya 8-0 nedir işte eziklik. Ulan ne kadar bassam da benim adamlar zıplayamıyor. Benim adamlar zaten her zaman ezik. Ulan yuh be. Sakin gelin oğlum lan biraz. 13-0 nedir? Arkadaşlar kusura bakmayın. Devam ediyoruz. Resume diyelim. Evet, en son ne oluyordu? Eziliyorduk. Şaştım mı? Hayır. Oh, oh, oh. Nasıl attım lan? Nasıl attım lan? Abi farklı bir odaya geçtim şu an, sesim yankılanıyor ya. Ulan lan benim adamlar geriye gidiyor. Ben ileri istiyorum, benimkiler ki.
Yok abi bu maç, ben bu maçı nasıl kazanırım? Hop. Abi nasıl atamadım ya? Gençler gene ezildik. 16'ya 3. Memnunum bir saniye. Lan Clash of Clans ben ne yapayım, zaten oynamıyorum ki. Aa, takımları değiştirebiliyoruz. O zaman kiminle yaptıralım? Şu adamla. Şu adamları yaptıralım. Ulan şimdi farklı adamlar aldım ha. Şimdi gelin. <clears throat> Geldim be. Nasıl da basket attım be. Uf abi bunlar iyi oynuyormuş lan. Ulan abicim önümden çekilmiyor ki herif. Attı. Oo tam da diyordum 3 puan kazanacak diye. Atamadı işte ezge. Ulan benim diğer adam ne yapıyor? Benim diğer adam. Oo benim diğer adam. Oo benim adamlara bak o. Ya benim adamlara bak ha. Oğlum benim adamların birisi bir yerde birisi bir yerde lan. Oğlum hayvan gibi şey yapıyorsunuz sonra. Önüme koyuyorsunuz ya. Böyle alınır böyle atılır. Atamadım. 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 Hop. GG. Attım attım onu. 2-0. İşte 2-0 demişim. 4-0. Lan az önceki rakipler çok zordu ya. Hayır. Hayır. Oha. Oha. Benim 60 saniyede atacağım basketi herifler bir saniyede attı lan. Attı attı. Al işte ya abi. Kıyak geçiyor oyun bunlarla. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Ben bu oyunu bu maçtan sonra yükleyeceğim oğlum ya. Umurumda değil. Zaten ezik gibi oynuyorum. Gel lan. Yuh. Lan oğlum ya kim geldi ya? Herifler 3 tane üçlük attı. Daha ne olsun. Al işte ya. Oğlum kafama top geliyor ya. Bu ne ya? Ulan tamam be. Remaç yapıyorum ben de. Beni yenemediniz ki ezikler. Beni yenemediler ki. Oha lan oha. Herif üstüme bindi. Ben de sizin üstünüze bineceğim lan. Oh. Ben de sizin üstünüze bindim. Ulan fakir herifler. Hop. Bu ne ya? Benimkiler zıplamıyor ki.
Oğlum benim adamlar zıplamıyor ya. Ulan. Ulan hayvan gibi şey yapıyoruz ya. Bouncy basketbol çekmeyecektim zaten. O izlenmeyecek kesin. Böyle bir seri izlenmez ya. Ben izlemem bunu. <laughs> Ulan. Lan lan lan. Hop. Abi nasıl olur? Lan ya. Hayvan kavaş ya yapıyorsunuz ya. 8-3 yenildik. Hatta 13. İşte 11-3 yeniliyoruz gençler. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun, çok ağır yeniliyoruz. Yuh lan. Ay yuh. Top kime geçiyor, kime geçmiyor ben. Ay yürü git ya. Lan ben de topu tutacağım. He, ezik he, atamadı ki. <laughs> Ulan attım. Yes be. Ne oldu lan, ne oldu lan ha? Two pointer yiyince kabak oldu lan deme. Aa, çıktı top. Abicim ya, benim bu topları çıkartmak yerine basket atmam lazım. Basket. Evet. Bir de çeviriyormuşum. Oo, son dakikada three pointer atıyormuşum. Ulan hayallerim vardı ya. <laughs> Ulan atıyordum ama atamadım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye.